Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir çılgınlık yapıyoruz. Kanoya bineceğiz. Kombinlerimiz o kadar uyumlu ki. <laughs> Anlatamam. Çok sportifiz. Olayız. Bakalım bizi neler bekliyor. Ceren bayağı uzaklaştı bu arada. Kanatlanıp gitti. Ama <laughs> neyse, gülmeyeceğim, başıma gelir. Gülmeyeceğim, başıma gelir Allah.
Çok özür dilerim.
Ne oldu Gizem? Evet, başlıyoruz şimdi. Ah, vereyim telefonunu. Şu an bana hiçbir şey veremezsin. Vermeyeyim mi?
Bacaklarınızı uzatın. Birden tutun ve hemen geliyorum.
Alayım mı bunu?
Evet, o sizin küreğiniz.
Tamam.
Ama böyle akrabalar oluşunca çok büyük dert çekti benim. Herkes sırayla başlıyor. Yok beni sığamaz, yok duramaz.
Kızlar, 600 lira terapiste para vereceğime kanoya binerim, denize açılırım. Ay Zeynep, çok güzel bir noktadasın. Zaten. <laughs> Bari. Evet, Ceren çıkışını gerçekleştiriyor.
Kanka benim bu <laughs> gölgem gitti.
Evet, şimdi Zeynep geliyor.
Arkamda hiçbir şey yok artık.
Yok mu? Aa. Ben derse gelmeye karar verdim.
Gerçekten mi?
<laughs> Zeynep hadi sen buradan git. <laughs>
Zeynep, seni uğurluyoruz arkadaşlar.
Kanka benim aklıma ne geldi biliyor musun? Keşke çantalarımız yanımızda olsaydı, metroya bıraktık. <laughs> Kanoyla iniş.
Evet. <laughs> Benim hemen moda giriş. Kano maceramız bitti. Biz ders almaya karar verdik. <laughs> Bence müthişti kızlar sizce.
Çok güzeldi.
Çok güzeldi. Ben haritadan video çektim.
Evet. En güzel de bizim çıktı bu arada fotoğraflar.
Ne? Köprünün ışıkları çok güzel. Hemen çekiyoruz hocam. Bir saniye. Hemen bu video, şimdi bunu kapatıp video çekeceğim.
İki kız daha vardı. Onların fotoğrafları ve videoları çok kötü. Gözleri kapalı, ışık onlara çarpmış falan, çok kötü. Bizimkiler mükemmel çıktı.
Ben de ortalığı karıştırdım. Dedim ki bizimki dedim çok kötü çıktı.
Güzel.
Halbuki müthiş. Halbuki müthiş çıktı. Kız gösteriyor fotoğraftan.
Kızlar geliyor.
Kendisi.